Dualar edildi, şiirler okundu. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk vefatının seksen üçüncü yılında ebedi istirahatgahında saygıyla anıldı.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk hayata veda ederken Türk milletine bağımsız ve genç bir cumhuriyet bıraktı. O cumhuriyetin insanları Ulu Önder Atatürk'e saygısını ve minnetini sunmak için bir kez daha Anıtkabir'de.
Bu tarihte burada bulunmak özel hissettiriyor bize. Ee, sabah geldik, akşam geri döneceğiz. Atamız için buradayız.
Anıtkabir'in kapıları resmi törenin ardından ziyaretçilere açıldı.
Bir ülkeyi kurtarmak kolay değil ve yoktan var etmek kolay değil. E, hepimiz çok borçluyuz. Yaşadığımız her anı, e, attığımız her adımı atamıza borçluyuz.
Burası çok duygu dolu bir ortam. Gerçekten herkes burada bir duygu seli oluşmuş durumda.
Kalplerde Atatürk sevgisi, aradan geçen seksen üç yıla rağmen gözlerde yaş ama en çok da gurur vardı.
Çok gururluyuz. Yani tarif edilemez bir duygu. Daha öncesinde çok geldim ama ilk defa on Kasım'da geliyorum. İnanılmaz bir duygu, inanılmaz gurur verici. İyi ki atamız vardı.
Kelimelerle anlatmak gerçekten çok zor. Bunu hissetmek lazım. Ee, bu yaşıma kadar gelmediğim için çok e, pişmandım aslında. Her Türk gencinin mutlaka ziyaret et, gelip görmesi, bu havayı soluması gerekiyor bence.
Anıtkabir gün boyu ziyaretçilerin akınına uğradı.